Değerli Urlalılar, böyle bir başlık atarak tabii bir ironi yapıyorum ama küçülerek büyümek lazım ya. Küçülerek büyümek lazım. Ben burada Cem Terzi'ye, Doktor Cem Terzi'nin kendi yüzüne söyledim. Dedim ki ben dedim senin yerine olacağım. Bağlı bulunduğum mahallenin, doğduğum mahallenin muhtarlığının yanına bir tane dedim konteyner koyarım. Üstüne de yazarım Profesör Doktor Hakan Yağcı. Gelene gidene dedim reçete yazarım. Kendi yüzüne söyledim. Hasta zaten düşmüş oraya. Hastadan para almak ne ya? Onun için bu Oytun Erbaş'a buradan sesleniyorum. Oytun Erbaş. Bak babamın katili olacaksın. Babamın katili olacaksın. Affettim seni ya. Adam diyor ki hastalık, ben diyor doktorluktan para almadım. Bir kuruş para kazanmadım doktorluktan diyor. Ben diyor sokakta diyor yolda geçen giden insanlara çatır çatır diyor reçete yazarım diyor ya. Bak adam bana beni anlatıyor. Demek ki insanlar yalnız değildir düşüncelerinde bak. Benim gibi düşüncem biri çıktı. Adama sempati bağladım. Sempati. Bak benim ailemden birini öldür, muafsın. Bak senin bir hakkın var Oytun Erbaş. Ne demek ya? Ben diyor doktorluktan diyor para almıyorum diyor. Bu bir iyilik diyor. İşte bunun için söylüyorum Diyanet İşleri Başkanı yapılmalı bu adam ya. Yarı ironiyle karışık yani ne demek istediğimi anlayın. Ben diyor doktorluktan diyor para almıyorum diyor. Reçete yazıyorum diyor. Yani helal olsun. Helal olsun. Bak ben CHP, ya siyaset konuşmak anlamında söylemiyorum. CHP birinci parti olduğu zaman yazı yazdım burada. Dedim ki CHP'li belediyeler dedim bu millete borcunuzu ödeyin. Sudan para almayın dedim. Kendi karım bile ya dedi sen çok şey bekliyorsun. Ya ben çok şey beklemiyorum. Niye bekleyeyim? Her tarafımız su bizim. Ha şimdi şimdi kıtlık başladı. 100 yıldır kaç yıldır sular yabana akıyor. Bursa'nın suları hep onu bunu zengin etsin diye daralttınız. Mutfağımıza vermediniz. Ya bizim mutfağımıza giren suyun hem parasını veriyoruz. Bak mutfağa giren suyun parasını veriyoruz. İçemiyoruz. Millet zengin olsun diye damacana efendim arıtma cihazları nedir arıtma cihazı Türkiye gibi bir ülkede arıtma cihazı konma, utanmaması lazım vatandaşın böyle bir şeye teşebbüs ettiği için. Her tarafımız su. O Manavgat'a gittim ben, Manavgat. Ya eğil ham haliyle o şekilde iç yani. O kadar temiz. Ta Toroslardan geliyor. Her tarafta sularımız var. Sulara para veriyoruz. Evimize gelen suları içemiyoruz. Bunu çok şey beklemek midir devletten su? Neyse dağıtmayayım. Ya bu Oytun Erbaş'ı tebrik ederim. Allah'a helal olsun adama. Ben diyor Para, bak bahsettiğim adam Profesör Doktor Cem Terzi'ye söyledim ben bunu. Gidiyoruz para, geliyoruz para. Ya zaten adam hasta. Adam zaten hasta olmuş. Ondan para alınır mı? Kendim gibi düşünen bir tek insanı gördüm ben, bu Oytun Erbaş'ı. Başka fikirlerini bilmiyorum. Adamı zaten tanımıyorum. Televizyonda bunu söylerken duydum. Adama hemen bu payeyi kondurdum yani. Hemen Diyanet İşleri Başkanı yapacağım bu adamı. Hadi iyi günler.